1000 litrelik boş bir su deposunun aynı anda doldurmaya başlayan ABC musluklarından ikisinin zamana bağlı olarak akıttığı su miktarı aşağıdaki çizgi grafiğinde gösterilmiş. Bu su deposu 30 dakika sonra doluyor. C musluğunun 30 dakikada akıttığı su miktarı ilk 10 dakikada akıttığı su miktarından 300 litre fazladır. Buna göre 30 dakikada deponun yüzde kaçı dolmuştur? Bakın buradaki grafik şöyle diyor. Kırmızı A musluğu ya. A musluğu ilk 10 dakikada 200, sonra 300'e çıkmış, sonra da 300 ile bitirmiş. Yani toplamda A musluğu 300 litre su doldurmuş. B musluğu yani mavi olan 10 dakikada 100, sonra yine 100 yani 10 ile 20 arasında açılmamış, sonra 200'e çıkmış. Yani toplamda en son 200 litre su doldurmuş. Tamam, toplamda zaten depomuz 1000 olduğu için ne kadar doldurduk? 300, 200 daha 500 litre doldurduk. Evet, A ve B muslukları 500 litre doldurduğuna göre kalan 500 litreyi de C musluğu doldurmuş diyoruz. Şimdi şuradaki açıklamaya bakıyoruz. C musluğu 30 dakikada akıttığı su miktarı yani 500 ilk 10 dakika akıttığından 3 fazla. O zaman ilk 10 dakika için ne diyeceğiz? C musluğu için konuşuyoruz. 500'den 300 çıkar, 200 litre olacak. Demek ki C musluğu ilk 3 dakikada 200 litre su dökmüş. Hemen o zaman C musluğunu da siyahla gösterirsek aynen kırmızıda olduğu gibi o da 200'e gelecekmiş. Daha sonra buradan 500'e çıkacak. Ondan sonrasını bilmiyoruz. Bizi ilgilendirmiyor. Çünkü bize zaten ilk 10 dakikayı soruyordu. Şimdi ilk 10 dakikaya geldiğimizde A musluğu nerede bakın? Kırmızı olan 200 litrede. B musluğu mavi olan 100 litrede. C musluğu o da yine kırmızıda yani A musluğundaki gibi 200 litrede duruyor. Bunları toplarsak 500 litre yapıyor. Toplamda depomuz 1000 litreydi. İlk 10 dakikada 500 litresini doldurmuşuz. 500 litre ne demektir? Yarısı yani %50'si demektir. Cevabımız C şıkkı.